Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle Türkiye'de son yıllarda oldukça dikkat çeken bir konuyu konuşmak için buradayız. Hepimiz biliyoruz ki ikinci el ve sıfır araç fiyatları son zamanlarda önemli ölçüde arttı. Peki bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelin hep birlikte Nilrtv ekibi olarak bunları soralım. Son yıllarda ülkemizde e, ikinci el ve sıfır araç fiyatları oldukça artış gösterdi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şu anda düştüğünü e, görüyorum. Biz de aldık, ikinci elde daha da düştü şimdi. Sıfırlar e, gelince, çoğalınca, onlar düşünce ikinci eller de düştü.
Siz ne zaman aldınız araç?
Bir ay falan oldu.
Peki evde kaç kişi, ev haneniz kaç kişi?
Şu anda üç kişiyiz.
Tek araç yetiyor diyorsunuz.
Evet, yetiyor. Yani yet- yetmek zorunda. <laughs>
Sıfır araçlar geldiği için ikinci el fiyatları düşüyor diyorsunuz. Hı hı. Şubat'tan sonra artacağı söyleniyor ama.
Birinci eller mi, ikinci eller mi? Ha, iyi. Bizim bizimki de değer kazanmış olur. <laughs>
İkinci el <clears throat> arabalar kendimizin de vardı bizim. Pahalılıktan dolayı mazot, benzin zam geldik sıra artık binemez olduk. Arabamızı sattık. Şu anda arabam yok. Piyasa aldı başını gidiyor yani. Bir arabalar değil de her şey için. Bilhassa arabalar. Binilmiyor.
Tekrar araba almayı düşünüyor musunuz?
Hayır. <clears throat> Düşünmüyorum.
Peki, peki siz hangi fiyattan satmıştınız arabanızı?
Düşünmüyorum. Ben yüz üçe aldım, yüz, yüz ona sattım. yüz üç bin liraya aldım, yüz ona sattım. Kazandım.
Hangi yıllardaydı bu satış peki?
Geçen sene, geçen sene. He.
Yani düşündüğüm sadece araçla ilgili değil, her şey pahalılaştı. Şimdi ortam öyle bir şey oluşturdu ki ev almak, araç almak artık hayal oldu insanlar için. Hele emekli zaten yerlerde sürünüyor. Diyeceğim başka da bir şey bulamıyorum.
Ya bunun ekonomiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Biz e, dışa bağımlıyız. Araçta da, parçada da, samanda da, yani onun için böyle olmak zorunda zaten. Bağımlıysak artacak.
Peki şöyle bir durum da var. Nüfusa oranla araç sayısı çok daha fazla aslında. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bence insanlar e, bir taraftan da aracı bir yatırım amacıyla aldıklarını düşünüyorum ben yani. Hiç değilse diyor O türden yatırım yapmış olayım diyor. Hem de diyor kullanırım diyor. Genellikle benim gördüklerim öyledir.
Vallahi araç fiyatları da arttı, ev fiyatları da arttı. Biz yaşamla mücadele ediyoruz ya. Karnımızı doyurursak Allah'ımıza şükür ediyoruz. Emekli adamız.
Ee, peki buna oranla, nüfusa oranla araç e, sayısı daha fazla. Siz, sizce bunun sebebi nedir?
Vallahi araç yani fazla parası olan alıyor. Araç ne oluyor? üç dört oluyor bir evde araç. Parası çok olan çok araç alıyor.
Yani üniversite öğrencisiyim ben, e, yirmi iki yaşına gireceğim. İleride nasıl sıfır araç sahibi olacağım hiç hiçbir fikrim yok. Herhangi bir şeyim yok, ümidim yok bu konu hakkında.
İkinci el araç sahibi olmak gibi bir ümidiniz var mı?
Şimdi işe girip çalışıp günümün on saatini, gidiş geliş on iki saatini hani bu işe harcayıp da ikinci el araç sahibi de olmak istemiyorum. Açıkçası sıfır aracı hak ettiğimi düşünüp alamayacağımı düşünüyorum ben bu konuda.
Bunun sebebi kesinlikle Türkiye'de bir fiyat yükseldiyse onun aşağısına bir daha dönüşü olmamıştır. Her zaman için kendi mevkisini korumuştur. Onun için ha, şu anda her hele akaryakıt fiyatları daha da zamlandıysa bir şey diyemem. Vergi fiyatları, ceza fiyatları, ehliyettir, alkollü, kırmızı ışıktır, emniyet kemeridir. Onların fiyatları yani daha fazla ilerledikçe arabalardan biraz insanların soğuması geliyor. Mesela ben şu anda arabamı satacağım ben. Arabamı satacağım. Çünkü artık ben ne mazota, ne gaza, ne benzine, ne vergiye, ne fenni muayene, ne kırmızı ışığa hiçbir şeye yetiştiremem. Yani ben araba alıp da benim evimin ikinci mutfağın, mutfağına eşdeğerdir. İki mutfağına eşdeğerdir benim. Bak bu arabam en düşük model olsun, benim mutfağımın iki mutfağına eşdeğerdir.